Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle Medal of Honor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son şu içerideydik aslında. Ben yanlışlıkla dışarı çıktım. Zaten e, anlarsınız. Şu içerideydik. Dışarı attılar beni ipneler. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, e, oyuna gelir gelmez militanları öldürmeye başladık. Sik kafalı ipneler. Oh shit! El Habibi! Wow! Onu ne uğradım. Oldu mu şimdi bu? Oldu mu? Yaptığın ayıp ya. Evet, zaten yine buradan başladık ya. Adamlar kapıyı açtı, ben içeri çıktım, videoyu burada başlattım. Tamam, devam. Tamam, problem yok. Tamam. Yine öldü. Ya öyle ya böyle abi, öleceğim. El Habibi ya Resul. Dayama. Ona ne uğradığını. Dur dur, sakin sakin sakin. Sakin bir dakika. Bir toparlayayım kendimi. Baba tamam.
Status?
Tamam mı?
Clear.
Ah lanet olsun, videoyu başlatmayı unuttum şeyi, süreyi.
What do you think?
Ee, yirmi yediden başlat.
That building looks secure. Chechens were guarding it. Something important is in there. Yeah. Rabbit, you're with me.
Yes.
Mother, we got another door. Check.
Ben mi kırayım?
Remember, Tariq's in there.
Tamam.
Roger.
Vela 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 kaçma orospu çocuğu. Oğlum oğlum ateş etme oğlum, çekme. Ya Allah. Ah siktir. Yanlış yere attım.
Tariq? Negative. Keep moving.
Öldüler mi lan? Ha ölmüşler harbiden, ne güzel atmışım. Oo burada daha fazlası var.
Don't shoot Tariq. Ain't wearing any name tags.
Neredesiniz trikler?
Don't shoot the old guy. Let's move.
Evet. Trik diyor hala ya. Oğlum deme lan deme. <laughs> Kırın mı?
Across.
Kim kuruyor beyler? Ben mi?
Load. Go soft.
Uuuu. Oba. İndir, indir, indir.
Good job.
Vallahi tamam. Evet. İpneye bak, kaçıyordu lan. Oğlum bu arada bizim çıkış biletimiz herhalde.
Panther, Mother.
Go, Mother.
Coming to you.
Eee arkayı mı biliyorum? Ben niye sürmüyorum? Ben çok iyi sürerim arabaları. Ben tırcıyım ulan, tırcıyım ben, tırcı. Aa adamlar kayboldu.
Mother, this is Panther.
Bu araca binince birden kendimi Skyrim'de hissettim.
All's good.
Skyrim'de mi çeksek?
We have the P C with us.
Sonra onun acelesi yok.
Is there anything you didn't shoot on your way out?
Evet.
We have eyes on you.
Fırtına yaklaşıyor beyler.
We've got you six.
Evet yine militanlar. Bu ne lan? A T V'de kimler var böyle?
Kim oğlum bunlarla?
Mahmut, mana aurora.
Vay bizim adamlar, bizden bunlar, bizden. Mahmut!
Just what the fuck was that back there?
This is the Taliban. There's spies everywhere.
Taliban. Taliban gariban.
They took and left.
Gariban Taliban. Siz. Ha geçiliyormuş. Bagram Airfield Afganistan. Rapid Afo Afo Neptün. Apo.
Preacher, watch the left. Rabbit, eyes on the right.
Oho, oy koçum benim be, ne güzel sürüyor. Ay koçum.
That was close.
Ulan güzel sür oğlum, güzel bak. Arabada ben varım.
And on the A F O
İstersen ben sürebilirim canım, ben de güzel sürüyorum.
right.
Oho, oho camı yardılar.
Panther, we have eyes on
Kimi tarıyoruz, kimi tarıyor? He. Gelin ulan, ne yaptınız?
Mother, what's the plan? This road's a no-go. Get to the front gate any way you can.
Get the fuck up.
The A N A are arriving there now.
Get the fuck up.
Back to the right. Take them out. Rabbit.
Ne oluyor lan? Kimi tarıyor lan?
You know where those mortars are coming from? We got bigger problems.
Ola, ola, ola.
Taking a shortcut.
Oğlum, ölmeye geçin ibne. Dur dur, şarjıyı değiştireyim, yavaş dur dur, sakin.
We got vehicles left.
Evet. Tamam devam. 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 Kaç kişi oldunuz? Kaç kişi oldunuz? Sağda da var sol. Oo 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 takla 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 dur. Yavşak sen de geber. Ya.
Hey, the A N A are assaulting from here. Roger. Go left, Rabbit.
Şurada da bir kişi var. Şunlar kim?
Shit, Mahmoud got hit.
Oğlum ne oluyor ya? Biz nereye geldik?
Got a gun at eleven o'clock. Second deck.
Siktir, bu kim?
Mother, you got a dozen guys coming out of the gate.
Tarayak mı?
Come on. Come on.
Tarıyor. Oo çok güzel. Böyle. Baya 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 baya.
That motherfucker.
Vur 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 vur.
Afghans out of the gate.
Nereye lan?
Mother, Panther, we're taking mortar fire Looks like it's coming from south of the airfield.
Nereye gidiyor?
Roger, Panther. We'll look for them. We have to find the mortar crews. Fuck it!
Dostum nereye? Aa! Öküz, yol yok muydu başka?
Line. Get down!
Şimdi ne yapıyoruz?
Tango, take him out.
Arabanın içine mi geçiyor? Ne yapıyor? Yok, yaya devam edelim, yaya. Tamam, gerisini bana bırakın siz. Gerisini bana bırakın. Hallederiz.
Mother, Panther, fire.
Buralarda hendekler var. Çok güzel.
Looks like it's coming from south.
Lanet olsun R P G. Roket atar. Ah ah. Ya fark etmedim, adam birden şöyle öküz gibi indirince.
Tamam, çıkıyoruz.
Mother, Panther.
Taliban gariban.
At our position. Looks like it's coming from south of the airfield.
Aha, indirdim oradan bir kişiyi.
Roger, Panther. We have to find the mortar crew. We're on foot from here. Target right.
Hepsini indirdim. O indirememiş. Şurada bir kişi var. İndirdik. Bir kişi onun için. Arkamdan mı geliyorlar? Ne yapıyorlar amına koyayım? Ulan ne oluyor? Vay yavşak. Geçmiş yeri ipne, yerini bulmuş yavşak götvere. Tamam gariban, Taliban, gariban, Taliban, gariban. Şimdi nereden? Bittiler mi? Allah! Lan! Tamam.
Contact left! Up the stairs!
Shit! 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 Oğlum. Neredeler lan? Vay yavşak. Onlar lan nerede ateş ediyor ya?
He's done.
Bir dakika bir dakika.
Get out.
Oğlum ne oluyor?
Hey,
Bunlar bana. Oğlum orası doluymuş ya la. Tamam, şu yukarıdakini ben hallederim. Tamam.
Take the stairs.
Mother,
Şurada bir şey var ama bana gösteriyor. Şu kapıdan geçmemiz lazım.
We'll get past terrain heavy.
Roger that.
Bende hangi silahlar var? Şu bir de bu. İyi, fena değil.
Rabbit, soft lamp.
Evet. Buyur dayı.
Neptune one, Boston.
Bu ne?
Passing you to Ugly three five.
Şimdi ne yapıyoruz? K, A, R, K, S ne diyor?
Ugly three five, this is Neptune one. Target is bunched up enemy at the gate. Numerous enemy and small arms threats.
Neptune one, this is Ugly three five. I can't tell the cowboys from the Indians down there.
Bu silah mı ne amına koyayım böyle?
Rabbit, mark the gate for a strike.
Şimdi ben ne yapayım? Ha. Bu ne amına koyayım ya?
Roger. Target is marked with soft lamp.
Ha. O güzel. Tam çözdüm ben olayı.
Coming around for a second pass.
B T I, twelve o'clock! Ugly three five, Charlie Mike on same position.
Hallederiz.
Take out the vehicle.
Roger, Ugly three five, Tally zero eight, on approach.
Geliyor. Boom. Evet.
Ugly three five, Delta Hotel.
Vehicle eliminated.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Ortalığı darma duman ettik.
Mortar fire here.
Ne yapıyoruz şimdi?
Eyes on those mortar crews?
Find and eliminate your more items. You bitch.
Twelve!
Gavatlar. Ne yapıyorsunuz burada? İpneler. Ya oğlum ya. Tamam.
Let's see if we can find the mortar crews.
Bunlar bana başka yeri gösteriyordu ama da aynı.
Keep an eye out for those eight. Panthers still getting dropped on.
Nereden? Buradan mı gidiyoruz? Aa şura.
Eyes open.
Orospu çocuğu nereye?
The mortars.
Nereye orospu çocuğu nereye?
Clock low.
Nereye kaçtığını zannediyor?
Mortar crew, two o'clock, about a hundred meters.
Oho, burası doluymuş.
Focus, hitting your target.
Oho shit.
P G, second deck, left. Goodbye.
Votto'yu takip et. Votto.
Mortar crew eliminated.
Şurada R P G'li biri var ama. Heh.
Let's go. Down this way.
Ulan tam ateş ettim. Nişan aldım, ateş ettim, ibni beni indirdi aşağıya. Sü. Evet. Şimdi ne oldu? Gelmedi. Sakın bana oyun çalışmayı durdurdu demeyin, öldürürüm. Patlatır mı bilgisayarı?
We're still taking indirect mortar fire here.
Olmamış.
Do you have eyes on those mortar crews?
Şimdi şuradan geldik.
Stand by.
Şuradakileri indirdik.
Target's twelve!
Şuradaki gavatları indirdik. Şurada da bir gavat.
Let's see if we can find the mortar crews.
Keep an eye out for those eighties. Panthers still getting...
Oho, bunlar var.
Eyes open.
Your high point.
Let's find the mortar.
Taking fire.
Evet.
Clock low. Mortar crew, two o'clock, about a hundred meters.
Get them.
Get the fuck up.
Hitting your target.
Get the fuck up.
Twelve o'clock.
Tango down.
Down. Second deck, left.
Aha, bomba. Şuradaki R P G'liyi vuralım. Vurduk mu? Vurduk. Lanet olası pislikler. Canınız cehenneme. Canınız cehenneme.
Mortar crew eliminated.
Tamam mı?
Mortars, other side of that fence.
Let's get them.
Tamam.
Down this way.
Şimdi nereye? Dur, daha var hem de. Hem de ne ateş ediyor yukarıdan biri. Tamam, ben hallederim. Ben hallederim. Sakin. Sakin, ben hallederim.
Contact right. We got two mortar teams right.
Hallettim.
fifty meters. Shit, Tango's below. Left low.
Tamam.
Yolladık. Bir dakika. Hani nerede? Hayırdır oğlum? Oba. Daha var mı? Tamam. Checkpoint.
Mother, I see another mortar firing. three hundred meters in the graveyard. Let's go.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz lan? Ha, kapıyı açıyorlar.
Incoming!
Incoming geliyor.
Commando, tell those Warthogs to cool it.
Oh shit.
We're in the for now.
İpne indirdi bombayı gitti. Şunu.
Roger. Listen, you take care of Mortar Firing, it's getting close.
Şunu kullanabilsek ne güzel olurdu ya. Şimdi bizimkiler nereye gitti?
We're on it. Mother out. Let's get that last mortar. Clear right. Clear left.
Aha, he, hepsi orada.
Crew, nine o'clock.
Lö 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 tara tara. Sizi Talibanlar sizi.
Hi, in the plane. Tango, in the plane. He's high.
Seni gördüm oğlum, gördüm.
Sniper, twelve o'clock. Nice work.
Puh, sniper.
All mortars eliminated.
Roger.
Got him.
Hearing some chatter about Taliban counterattack from the east, but I'm seeing nothing.
Yeah.
Şurada biri var.
Check. North of the tower. Radio when we're there. You be our eyes here.
Roger that.
Tower, huh?
İndirin.
Yeah. We get to that hangar and get to the control tower. We take the tower.
Oğlum orada bir, birisi çok kötü ateş ediyor. Onun elinde kim var orada? Sniper'cı mı var? Ne var? Sniper'cıyı da sikeceğiz. Aa, bitmiş. Kusura bakmayın, sikemiyoruz. Ha işte bu be, anasını siktim. Oğlum orada da adam varmış. Evet, yine checkpoint. Şimdi bana e, şu bazukayı benim bir silahıyla değiştirmem lazım. Şuradan biri geçti. Şuradan biri koştu geçti ama.
Target down. He's done.
Lanet olsun ya. F G'ye bastım. Tamam. Biraz da e, keleşi kullanak.
Push up!
Oo güzel. Headshot. Bu neydi lan öyle sinek gibi?
Oo, holy shit. Buna amına koyayım, tüm cemiyet mi geldiniz buraya, ne yaptınız?
Open the door, hide!
Aa bu bendenmiş, pardon. Az kala ona da gömüyorduk.
Right.
Aha. Şurada A bir var. Orada Taliban örgüt. Aha on beş mermim var. Benim adamlar nerede? Ondan biz, e, ben bir mermi alayım. Oğlum daha bu kadar mı alıyor bu A K'ler? Ulan ne gömmüşüm. Şu adamı kim böyle koyduysa iyi koymuş he. Çok iyi. Oğlum öleceksin biliyorum.
Status. Clear right. Clear left. All right. Be sure to dig your corners.
Evet burayı da giriyoruz.
Tango in the warehouse. Catwalk.
Shit.
Down low. Move up. Two o'clock.
Burası ortam burada karışık beyler. Buradaki ortam çok karışık.
Twelve o'clock.
Tamam. İndirdim.
Man out. Catwalk, two targets. Are we clear?
Nerede lan bu adamlar?
Clear left. Let's take it topside.
Evet.
Watch the corners.
Gidiyoruz.
Stairs are clear.
Buradan mı gidiyoruz? İyi hadi bakalım.
Clear.
Tamam.
Panther, keep your eyes open. We saw a truck headed your way.
<coughs>
They didn't make it. Let us know if you see anyone else.
Bu öksürükler
Word is that the Taliban counterattack is happening. How close are you to the tower?
Hang on, Panther. We're almost there.
Ben mi kırayım?
It's across the courtyard. Give us fifteen mics.
Hacı mermiye ihtiyacım var ya. Bundaki mermi az ya.
Got a dark stairwell full of can't see shit right here.
Panther, we're moving.
İyi bari bitene kadar kullanıp ondan sonra diğer silaha geçeriz.
Up on the door downstairs.
Dudun dun dun dudururun dururun. Evet, operation. Yürüsene ibne.
Move fast. Cover to cover. We're almost there.
Yes yes.
Preacher, Booty, go left. Moving right.
Oba.
See on the balcony.
İşte böyle oğlum.
Moving up. Contact, eleven o'clock.
Şart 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 şart.
The other guy is dead.
Evet. Sakin beyler, sakin, sakin olun. Yavaş yavaş.
C Tamam. Burayı da complete yaptık. Orayı da hang şimdi hangarı mı clear yiyeceğiz?
Status. Clear left. Clear right. Going in the hangar.
O tamam. Temizleme benim işim.
Window. Push up! Three targets below.
Hanginiz lan bana ateş etti? Hanginiz yok? Ananı avradını abi abi dur ananı sikim abi. <laughs> O abi ananı sikim.
He's done.
Ya hadi biraz bulmuşuz yine. Tamam. Aa. Beni vuranı bulacağım. Bulacağım onu. O kişiyi bulacağım ben. Bulacağım o kişiyi. Bulacağım o kişiyi. Heh, evet. Şimdi gelin ulan o boku ananızın o bokunuzu götünüze sokmazsam ben. O bokunuzu var ya geri götünüze sokacağım. O sıçtığınız o her boku.
Push up!
Sizi yavşak ipneler. Ananı sik. Ben en iyisi buradan gideceğim. Burada o, o burada varmış lan. Bakayım. Tam burayı temizlemişler. Şu aşağıya doğru ortaya bir sallayayım ben. Tamam. Ee, patlamıyor mu oğlum o? O kendi adamını öldürüyorum lan hep. Öldürmedim de hep vuruyorum onu. Bir gün ölecek belli. Oğlum nereden gidiyoruz ya? Oğlum beni de alın lan. Heh. Evet. Beni de aldılar.
Preacher, get the door.
Evet. Aç kapıyı. Açtık. Dışarı çıktık. Birisi bana yine güzel bir dayama yapıyor. Oo. O ne öyle? Ne direğe mi indirdiler lan aşağı, ne yaptılar?
Get those birds down. We're moving to the tower.
Uf. Bir süreye bakalım arkadaşlar. Daha altı dakika var. Uf of of, geri kaç. İndirdiler beni. Tavuk gibi indirdiler beni. Balık gibi indim. Evet. Bekliyoruz başlamasını arkadaşlar. <gasps> Yine mi en baştan başlıyoruz hangarın? Yok. Tüh, yine en baştan başlıyoruz ya. Lanet olsun. Şöyle push up. Geliyorum yine. Oha, onu kim öyle öldürdü?
Oo baba. Baş çıktılar. Baba aşağı atla aşağıya. Tamam. Tamam, indirdik.
Building secure. Let's take it out.
Objective complete. Tamam.
Do it.
Complete. Tamam. Açın kapıyı. Ben şuradan silahımı seçeyim de.
Preacher, get the door.
Evet.
Get down!
Şimdi ben burada, evet, indirdiler.
Shit, that was danger fucking close. Panther, Mother, get those stand down. We're moving to the tower.
Roger.
Şurada var bak.
Fast moving at our station. Ready to get there.
Oo, ipnelere bak ya.
Give us ten mics.
Roger. We're hearing increased hostile radio chatter on the R and R guy. Get that tower.
Sniper olsa indiririm de. Şimdi böyle ne yapacağız biz? Biz burada neyi bekliyoruz? Bir dakika, ben ne dedi? Görevi ben de anlamadım ki. Ben dediği şeyi anlamadım ben. Eliminate Sniper. Sniper mı var buralarda? Vallahi çok iyi olur bulursam. Nerede var amcaoğlu sniper? Anlamadım, sniper, sniper nerede sniper? Ha, ne oldu? Burada mı var?
Make them count.
Bende sniper yok abi. Bana içeriği gösteriyor adam. Allah Allah. Nereden bulacağız ki sniper'ı? Peki yani adamın verdiği görev anlamadım ki ben. Sniper mı buluyor? Sniper'cıyı mı öldürdü? Ne diyor bana?
Three! Contact, take a check! Multiple targets.
Ha, buraya geçmem lazımmış.
Rabbit, we need you. Take it topside, Rabbit. They really don't want us in there.
Sniper varsa seve seve alırım.
All right. Rabbit could make things easier for us.
Var.
Oh, grenade! Nice.
Şimdi gel buraya. Hoba.
Grenade!
Oo, öldüm mü lan? <laughs> Ölmemişim ya şu. Bir dakika. Mermim az şu an arkadaşlar. Çok az mermim. İndiririz böyle. İndiririz. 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 Toz duman oldu lan her yer. Hayırdır? Evet, daha var mı indireceğimiz? Bitti. Ne güzel indirdim lan ama hepsini. Tak tak tak. Pancar motoru gibi.
Evet. Checkpoint'e de geldik arkadaşlar. Kaç dakikamız var? iki dakikaya var. İçeri girip de oyunu çıkalım. Objective complete. Şimdi burada zaten kaydolmuştur oyun. Ama şurayı temizleyelim.
Always on.
Heh. First floor. Ee, evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.